Herkese yeniden merhabalar, kanalıma Medine'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle korona sonrası 2020 hac yapabilecek miyiz? Başvurumuzu yaptık mı? Ne gibi sonuçlar aldık? Bunlarla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Ama öncesinde bir önceki videomuza gelen güzel yorumlara çok çok teşekkür etmek istiyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. YouTube'da kocaman bir aile olduk. Tam 50.000 aboneye ulaştık. Rabbim hepinizden razı olsun. İnşallah bir gün sizleri Medine'de de misafir etmek bizlere nasip olur diyorum. Ve gelelim bugünkü videomuzun konusu. Instagram üzerinden çok fazla soruldu. İşte Mücella Hanım, hacca gidebilecek misiniz? Hac yapabilecek misiniz? İşte başvuru yaptınız mı? İzin alabildiniz mi? Vesaire, nasıl izin alınıyor? İşte Medine'den Mekke'ye gidişler açık mı, kapalı mı? Kimler hac yapabilecek diye bir sürü soru gelmişti. Ben de sizlere böyle küçük bir videoyla bir nebze olsun merakınızı, sorularınızı gidermek istedim. O yüzden böyle bir video hazırlamak istedim. Şimdiden kanalımıza abone olan, videomuzu beğenen herkese çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bu kadar kısa sürede bu kadar büyük bir kitleye ulaştığımız için bizler de çok mutluyuz. Eşim adına ben de sizlere tekrardan teşekkür ediyorum. Gelelim konumuza arkadaşlar. Bizler de her Suudi Arabistan'da yaşayan, ikamet eden arkadaşlar gibi başvurumuzu yaptık. Halil, ben ve babası olmak üzere ve oğlum 2 yaşında olduğu için maalesef bizim başvurumuz reddedildi. Çünkü koronadan dolayı bu sene hacca çocuklar alınmıyor. Aynı zamanda da Halil'i bırakacak hiç kimsemiz olmadığı için, kayınvalidemler de bize çok çok uzakta yaşadıkları için Suudi Arabistan'ın başkenti olan Riyad'da yaşıyorlar. Zaten önceki videolarımda da söylemiştim. Kayınvalidemler de bize uzak olduğu için Halil'i bırakacak hiç kimsemiz olmadığı için bu sene hac planımızı ertelemek zorunda kaldık. Gönül isterdi ki şimdi Arafat'tan sizlere seslenelim, selamlar gönderelim. Ama böylesi uygunmuş, böylesi yazılmış. O yüzden buna da şükür diyoruz. İnşallah seneye için tekrardan başvurumuzu yapacağız. Gelelim konumuza. Bizler Suudi Arabistan'da yaşadığımız için her sene gidebiliyor muyuz? İzin almaya gerek var mı? Arabamızı çalıştırıp Umre'ye gider gibi hacca gidebilir miyiz? Bunlarla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Çünkü çok fazla soru geliyor. İşte siz Arabistan'da yaşıyorsunuz. Her sene hac yaparsınız, her sene umre yaparsınız, her zaman umre yaparsınız gibisinden. Ya da size ücretsizdir vesaire diye çok fazla soru geliyor. En azından bilmeyen ya da merak eden arkadaşlar için bu sorulara da cevap vermek istiyorum. Arkadaşlar, Suudi Arabistan'da ikamet ediyorsanız bizler gibi 5 senede bir hacca başvuru yapma hakkınız var. 5 senede bir hacca başvuru yaparak eğer kabul edilirseniz, şartlar uygun görülürse hacca alınıyorsunuz. Onun dışında her sene hac yapan kişiler de var, gördüm burada. Hatta bunun ticaretini yapan insanlar bile var ama kaçak bir şekilde götürüyorlar.
Kaçak olarak da eşim hiçbir şekilde kabul etmedi, razı olmadı. Hatta geçen sene annemle babam buradaydılar hac zamanında. Hatta buradaki Türklerden bazıları işte kaçak yapmak isterseniz yardımcı oluruz gibi mesajlar atmışlardı. Ama babam hiçbir şekilde kabul etmedi. Çünkü ben hem hac ibadetini yapacağım ama kaçak bir şekilde yapmak istemiyorum. O anda orada bir izdiham olsa ya da hacılardan birisine bir şey olsa benim yüzümden, o zaman ben onun vebalini nasıl alacağım dedi. Çünkü biliyorsunuz önceki yıllarda bayağı bir izdiham olmuştu ve birçok kişi ölmüştü hacda. Bu olay da böyle asla unutulmuyor ve o yüzden babam dedi ki hayır, ben kaçak bir şekilde hac yapmak istemiyorum. Yapanlara da bir şey demiyorum. Yani saygı duyuyorum. Herkesin kendi kararıdır. O yüzden arkadaşlar bize de hac çıkmadığı için bu sene maalesef gidemedik. Halil'i de bırakacak bir yerimiz olmadığı için oğlumuzu da tabii ki kabul etmediler. Çünkü koronadan dolayı çocukların da gitmesi yasak. Rabbim böyle uygun gördü diyoruz. Böylesi hayırlı oldu. İnşallah biz de Kurban Bayramı'nda Ravza'da olacağız. Medine'de geçireceğiz. Sizlere de bol bol buradan bayram videoları çekip hazırlamak istiyorum. Çünkü Medine'de bayramlar çok güzel oluyor. Bizim Kurban Bayramı olarak ilk bayramımız Medine'de. Çünkü genelde Türkiye'de oluyorduk biliyorsunuz. Bu sene uçuşlar açılmadığı için maalesef gelemedik. Hala bana Türkiye'den mesaj atanlar oluyor. İşte dünyanın her yerine uçuşlar açıldı, Suudi Arabistan niye açmadı diye bilmiyorum arkadaşlar. Ama şu anda uçuşlar açık olmadığı için bizler gelemiyoruz. Bu sene kurbanımızı Suudi Arabistan'da Medine'de yapacağız inşallah. Burada keseceğiz. Ve Rabbim gelmek isteyen bütün kardeşlerime nasip etsin. Gerçekten Medine'de bayramlar çok güzel. Şimdiden böyle Cidde'den, Riyad'dan, Mekke'den bir sürü kişi gelmeye başladı. Bayağı bir kalabalıklaştı diyebilirim. Bunu da nereden anlıyoruz? Her gün Ravza'ya gittiğimizde daha da kalabalık, işte bir önceki güne göre daha da kalabalık oluyor. Biliyorsunuz Suudi Arabistan içinde seyahat edebiliyorsunuz ama dışarıya çıkışınız yasak. O yüzden bizler de böylesi uygun görüldü dedik. Bu sene Türkiye'ye gidemedik. İzne gidemedik yani. Ama dediğim gibi ailemle iyi ki internet var, iyi ki kamera var. Sizlerle böyle sürekli sanki aynı yerde oturuyormuş gibi sürekli görüşüyoruz. Videolarımla sizlere selamlar gönderiyorum. İnşallah Rabbim gelmek isteyen bütün kardeşlerime nasip eder. Seneye Kurban Bayramı'nda inşallah hepiniz burada olursunuz. Gelmek isteyen bütün kardeşlerim ve birlikte Medine'de bayramımızı yaparız. Çünkü biz geçen sene Ramazan bayramımızı Medine'de yapmıştık. Çok güzel olmuştu gerçekten. Yani böyle o kadar güzel ki tam bayram sevinci, böyle çocuklar, kız çocukları gelinlik giymişti. Erkek çocukları o beyaz elbiselerini giymişti. O kadar güzel geçti ki Ramazan bayramı. Ertesi gün biz Riyad'a uçmuştuk. Yani Ramazan bayramımızın birinci gününü burada geçirmek istedik. Medine'de o bayram coşkusunu yaşamak istedik. Daha sonra da babaanneye, kayınvalidemlere gitmiştik. Yani bizim için de çok güzel bir an olarak kaldı. Dediğim gibi arkadaşlar her zaman hayatı sevmeyi, insanları sevmeyi, insanlara merhamet göstermeyi öğrenirsek eğer çok çok daha mutlu yaşarız. O niye onu yapmış, bu niye bunu yapmış diye Kimseyi eleştirmeden, insanlara saygı duyarak yaşarsak gerçekten çok çok daha güzel yaşarız. Çok çok daha kaliteli yaşarız. Artık benim hayat üslubum bu şekilde. Yani insanlara saygı duymak, insanları sevmek, gerçekten böyle yaşadığınız zaman çok çok daha kaliteli, çok çok daha huzurlu, sakin yaşıyorsunuz. Bu arada benim arkadaşımın çok güzel bir kanalı var. Allah'ın bize olan sevgisini, kullarına bahşettiği nimetleri, Peygamber Efendimizin merhametini, sevgisini anlatan çok güzel bir kanal. Ne zaman kendimi huzursuz hissetsem, ne zaman kendimi mutsuz hissetsem hemen onun kanalını açıp böyle oradaki videolarla kendimi bir nevi deşarj ediyorum. Pozitif olarak kendimi hayata devam ettiriyorum diyebilirim. Aşağıya kanalı bırakacağım. Sizler de abone olabilirsiniz. Ne zaman ki kendinizi kötü hissettiniz, hemen Peygamber Efendimizin ahlakıyla ilgili videoları, Peygamber Efendimizin insanlara olan sevgisini, saygısını, merhametini, helal kazancın önemini o kadar güzel konulara değiniyor ki yani manevi olarak doyabileceğiniz bir kanal diyebilirim. Ben kendim severek takip ediyorum. Gerçekten sizlere de can gönülden tavsiye etmek istedim. Aşağıya bırakacağım linkini, oraya da tıklayarak kanala ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadar. Her zaman size dediğim gibi insanları sevelim, saygı duyalım. Mesela artık aşağıya gelen kötü yorumlara diyorum ki herkese gidiyor. Çünkü arkadaşlar mutsuz insanlar başkalarının mutluluğuna tahammül edemiyor. Ama aslında o mutsuz olan kendini birazcık değiştirse, yani hayata başka pencereden bakmayı denese belki daha da mutlu olacak ve etrafındaki insanları da mutsuz etmeyi bırakacak. Mesela neden paylaşıyorsunuz bu mutluluğunuzu? İşte nazardan korkmuyor musunuz? Vesaire vesaire. İnanın biz yani burada çok çok az bir şey paylaşıyoruz. Yani biz burada hayatımızın belki %5'lik dilimini paylaşıyoruz diyebilirim. O yüzden arkadaşlar herkes elindekiyle mutlu olmayı bilmeli. Yani elinizdeki imkanlarla mutlu olmayı bilirseniz gerçekten hayatı çok daha dolu dolu, çok daha güzel yaşarsınız. Benim sizlere tavsiyem bunlar bugünlük. Hakkınızı helal edin. Biraz fazla konuştum. Bu arada size söylemek istediğim birkaç bir şey daha var arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar birçoğunuz biliyorsunuzdur zaten Medine'de naneli çay çok çok meşhur. Umre'ye gelenleriniz kesinlikle Ravza'da ikram edilen naneli çaylardan içmiştir. Ben de bugün videomu sizlerle bu şekilde devam etmek istiyorum. Şimdi naneli çay yaptım. Onu içeceğim inşallah ve kaldığımız yerden muhabbetimize devam edeceğiz. Eğer bir gün misafirimiz olursanız Medine'de inşallah size de ikram ederiz. Çünkü gerçekten çok çok seviliyor naneli çay burada. Şimdi sizler için ben de içeceğim. Hep birlikte içmek de nasip olur inşallah.
Bu arada burada görmüş olduğunuz hurma, bunun ismi Safavi. Ben çok severek yiyorum, tüketiyorum. Genelde çayın yanında, kahvenin yanında bu şekilde biz hurma tüketiyoruz. Aynı zamanda burada böyle hurmalı kurabiyelerimiz de var. Mamul diye geçiyor Suudi Arabistan'da. Eğer Umre'ye gelirseniz kesinlikle bundan yemenizi tavsiye ederim. Ben normalde Türkiye'den isteyen kardeşlerime gönderiyordum. Ama şu anda kargo olmadığı için gönderemiyorum. İnşallah açılır. Ben de sizlere göndermeye devam ederim. Hadi o zaman kaldığımız yerden devam edelim.
Mesela bana diyorlar ki ya Arabistan'a niye evlendin? Orada nasıl yaşıyorsun? Orada yaşanır mı? İşte yallah Arabistan'a vesaire. Böyle aşağı yorumlar geliyor. Ama üzülmüyorum çünkü bilmiyorlar diyorum. Yani onlar bilmiyor. Hani buranın kıymetini, buranın değerini bilmiyor. İşte geçenki videolarımda da söylemiştim. Üstüne para verseler Suudi Arabistan'da yaşamam vesaire diye. Ya arkadaşlar lütfen herkesin kararlarına saygı duymayı öğrenelim. Demek ki ben burada yaşamayı istemişim ve burayı kabul etmişim. Kimse beni iple bağlayıp buraya getirmedi. Yani kabul etmeyen insanlara da kesinlikle saygı duyuyorum. Avrupa'ya evlenen, Almanya'ya, Avusturya'ya, İsviçre'ye, İngiltere'ye evlenen arkadaşlara da saygı duyuyorum. Herkese saygı duymayı öğrendiğinizde gerçekten böyle tamamen huzurlu yaşamayı öğreneceksiniz. İnşallah Rabbim herkese nasip eder. Nerede yaşamak istiyorsa. Türkiye'yi özlemiyor musun diye bir sürü soru geliyor. Yani sizce kim vatanını özlemez? Tabii ki de özlüyoruz ama dediğim gibi ben evimden çıkıp Ravza'ya gittiğimde, yani oğlumu alıp biz buradan çıkıp 10 dakika içinde Ravza'ya gidiyoruz. Yani insanların hayali bu. Yani bazı insanlar diyor ki hayatımda bir kere nasip etsin. İnanın böyle içim cız ediyor öyle yorumları görünce. Rabbim bana da bir kere nasip et hayatımda diye bir sürü yazan oluyor. Ya sağlık durumu el vermiyor ya da maddi olarak gelemiyor. Bu yüzden bizler de ne düşündük? Dedik ki 100.000 aboneye ulaştığımızda içinizden bir kardeşimize umre hediye edelim. Hem böyle biz vesile olmuş olalım hem de buraları gelip görmüş olsun. Aynı zamanda Medine'de de gezdirmiş olalım. Mekke'de belki Mekke'ye de arabamızla götürürüz ya da kendi geldiği turla gitmek isterse o şekilde de gidebilir. Dediğim gibi yani o kadar çok buraya gelmek isteyen insan var ki babam mesela işte kızın ne yapıyor, oğlun ne yapıyor diye arkadaşlarım soruyor diyor. Kızım Medine'ye evlendi, orada yaşıyor diyorum diyor. Hocam inanmıyorum gerçekten ya, o kadar şaşırıyormuş ki insanlar. Yani nerede ne dua aldınız da kızınız Medine'ye gitti diye. Gerçekten her zaman yani mesela gönlüme vatanım, ülkem, ailem düştüğünde diyorum ki Mücella sen nerede ne dua aldın ki Rabbim sana burada yaşama lütfunu nasip etti. O yüzden arkadaşlar herkes elindekinin kıymetini bilmeli. Mesela şöyle diyenler de oluyor. İşte Arabistan'a gidip o Araplara para kazandırmayın. İşte daha farklı hayırlar yapın, daha farklı işler yapın.
Ben bilmiyorum yani sadece saygı duyuyorum ama dediğim gibi kimin maddi durumu ve sağlık durumu el veriyorsa kesinlikle hayatında bir kere, iki kere, üç kere, dört kere zaten gelince bırakamayacaksınız. Umre'ye gelmeli. Beni şimdi daha önceden Umre'ye gelen herkes anlayacak. Hatta bana yazıyorlar her sene geliyorduk bu sene gelemedik diye. İnşallah bu korona olayları biter. Gerçekten hayatta en önemli şey sağlık. Eğer sağlığınız varsa bu hayatta her şey sizin demektir. Mutluluk sizin demektir. Huzur sizin demektir. Çünkü mesela bir yerimiz bile acısa, bir yerimiz kanasa diyoruz ki işte şuram acıyor, şuram kanıyor, huzursuz oluyoruz gün içinde vesaire. Ama dediğim gibi eğer sağlığınız varsa her şey sizin demektir. Arkadaşlar kesinlikle her gün şükretmeyi unutmayalım. O yüzden ben de her gün arkadaşımın kanalını açıp videolarını izlemeye çalışıyorum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada peçeni nasıl yapıyorsun diye soranlar olmuştu. Eğer dışarıdaysam ve rahatsız olduğum bir ortam olmuşsa ve peçe takmamışsam evden çıkarken bu şekilde şalımın geriye kalan kısmını, şu tarafını yani ikiye katlayıp bu şekilde buradan iğneyle tutturuyorum genelde. Neden rahatsız oluyorsunuz vesaire derseniz böyle bazı kesimlerde işte kadınların yüzünün açık olmasından rahatsız olan erkekler oluyor. Ya da hani böyle şaşıran erkekler oluyor. O yüzden hemen şöyle peçemi şöyle bu şekilde takıp buradan iğneleyip ortama uyum sağlamış oluyorum bir nevi. Normalde Türkiye'de peçeli değilim. Çünkü hani bazıları yazıyor ki abla sen videolarını peçeli de çeksen biz seni izleriz. Ben normalde Türkiye'de peçeli değilim. Burada sadece bazı yerlerde mecbur kaldığım zamanlarda işte bu ülkenin kurallarına, kültürüne vesaire uymak için peçe şu şekilde takıyorum, kapatıyorum yani. Kendimi iyi hissediyorum diyebiliriz. O yüzden de arkadaşlar hani böyle merak edenler varsa ya da işte bir peçeli bir peçesiz diye soranlar vardı. Onlara da bu şekilde cevap vermek istedim. İnanın kötü yorumlara bile güzel cevap vermek istiyorum. Çünkü insanlara saygı duymayı inşallah öğreneceğiz bir gün. Tekrardan hepinize çok teşekkürler. Hoşçakalın. Bu arada arkadaşlar giydiğim feracelerim çok fazla soruluyor. Hemen videomu kapatmadan önce ona da bir cevap vermek istiyorum. İnşallah sizlere bir gün feracelerimden hediye etmek istiyorum. Kargolar açıldığı zaman. Videomu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Medine'den kucak dolusu selamlar.